Hanımlar beyler, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zombie Monster'ın ilk oyununu oynayacağız. Peki bu Zombie Monster ne dersiniz? Canavarları ve zombileri vurduğumuz oyun. Oyunun bir hikayesi var ama size hikayeyi anlatamam çünkü spoiler olmasın. Ve yeni bölümler gelmiş herhalde. Şu bölümler yoktu. Bakacağız. Ne alaka dersen hani oynadın biliyorsundur hani çünkü canlı yayında da bu oyunu oynadık. Şimdi şöyle bir durum var. Oyuna update geldi. Daha doğrusu seriye update getir getirdiler yanlış bilmiyorsam.
It looks like the nightmare is going to start now.
Ee, baya baya adam yenilemeye başladı oyunu tekrardan. Hatta şu şeye bile motoru yeniledi. Oyun motorunu. Yat aşağı. Abi eski şeyimi kaybetmiyorum ya. Lanet olsun oğlum. Neyse, oyun motorunu güncelleme falan getirdi. Ayrıca bazı hikayede update getirmiş. dörtte olması lazım. Ya dördüncü oyunda gördüm yani bayağı level şeyleri falan da getirmiş. Bakalım bunda da getirmiş mi? Bütün seriye mi getirmiş özel. Onun dışında hızlı hızlı halledelim. Kaçıncı? Daha bir dakika, bir buçukuncu dakikadayız. Hızlı hızlı oynarsak. Dayı öyle gelme bana. Öyle gel. Git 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 git. Kazık kadar atar mısın? Utanmıyor musun ya? Kendi güç sende birileriyle dövüşmüyor. Allah hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü oyun bir saate yakın sürüyor efendim. Ciddiyim bu arada, bayağı sürüyor. Yat aşağı. Koş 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 koş. Umarım iyisinizdir efendim. Ben ise her zaman gibi işsizliğimle devam ediyorum. Ver. Bunu da ver. Selam canım. Benim canım. Tamam. Run run run. Oğlum nasıl vuruyorsun ya? O son kez bir atlayarak öldü ama. Neyse efendim. Onun dışında akşama My Summer Car yayınımız var. Sizi beklerim efendim. Onda bayağı eğleneceğiz. Ama baştan uyarayım, yayınımızı şeydir, e, küfürlü falan olabilir. Ayrıca oyun sesini duymayabilirsiniz efendim. Çünkü ahmak YouTube veya program sesi vermiyor. Yani saçma bir şekilde. Öyle bir sıkıntımız var. Onun dışında beklerim. Bir de efendim abone olup like atarsanız sevinirim. Hi. Dur öyle yapmamam dememem gerekiyor. Dur dur dur. Şöyle demem gerekiyor. Hı hı. Sistematik daha.
Şey demem gerekiyor. Reklamlar. Hanımlar beyler, lütfen alttaki o abone ol tuşuna basıp like tuşuna basarak çanı da açmaya çanı da açarsanız seviniriz efendim. Bizi desteklerseniz ve like atıp desteklerseniz çok makbule geçer efendim. Reklamlar. Tamamdır, reklam bitti. Hep yapmak istemişimdir ya. Yatar mısın kanka? Zaten çok yaşamıyorum. Dayı bana bu silahlara değil, bana shotgun'ım var. Shotgun candır. Shotgun Severler Derneği olarak her türlü işin başındayız. Vur, vurma. Ya başlarım şimdi senin koluna. İt. Ne verdin bana? Alamadım lan. Ver. Güzel. Run bro. Run. Yat aşağı. Aç kapıyı gardiyan. Uuu, korkutucu. Ama bilmedikleri şey biz ultra üst düzey komando olduğumuz. Aa, bu yaratıklar yeni eklendi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam böyle yaratık yoktu. Bir bakayım. E tabi oynamayalı çok uzun zaman oldu. Yani oynamayalı oldu bayağı bir zaman. Tabi birinci oyunu. Bombe. Bombişler. Seviyoruz. Bombişi kim sevmez ki? Hayat kurtarır. Yeri geldi mi kendi bizi de patlatır ama. Ama severiz. İlk boss'umuz geldi efendim. Bunu şununla alalım. Pişt, beri bak lan. İt. Al lan. Ha dedim ne alaka. Al lan. Al sana bombe. Kahrol düşman. Al sana bombe. Lan düş artık. Ha şöyle. Yat aşağı. Bu da bu en kolay bosslardan biriydi zaten. Daha devamı bekleyin efendim. Oyunun sekiz tane var şu anda. Hepsini oynayacağız. <laughs> Bana da bedava ekmek çıkıyor bu sayede. Bir de ayrıyetten farklı bir oyun oynamış oluruz. Hani seride daha doğrusu kanalda sürekli Proton Bus yerine biraz farklılıklar olsun. Hani gelen başka izleyici izleyici de çekebilelim. Konuşma sıkıntımız yine baş gösterdi yani. Aha. İhi. Hi my little baby. God damn. Şimdi ağzınıza vurdunuz mu oğlum sizin? Aç kapıyı. Ver.
Bombe. Ver, ver, ver bombemi. Onu da ver. Tamam. Aç kapıyı. Baba Farazi. Selam. Canim. Yok öyle ya. Arkadan da gelecek bu arada. Bak. Geldim. Niye gelmiyor lan? Aa, geliyor. Deniyor. Seni bekliyorum iki saattir. Manyak. Da adam bir tanecik şeyin yandaşın orada iki seksen uzanmış, sen daha yeni geliyorsun. Deniyor. Hoppa. Koş bakalım. Vur bakalım. Vur bakalım. Aa, bu da yeni bir zombi. Yeni zombilerden biri bu. Görmüş oldum. Ulan senin şansına. Lan ne alaka ya? Ne alaka ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Hitbox'ını şimdi. Hani vuruyorum da oyun saymıyor kardeşim, saymıyor ya, saymıyor ya. Aa, ilk oyunda şu yerden alabilme var ya kendi kendine. Çok... What the fuck? Halen de küfür etmeme challenge'ımız geçerli. Ama dün yayında bir sövmüşüm, bir sövmüşüm. Üf. Öyle böyle değil. Neden sövdün diye soracaksanız hani bunu niye anlatıyorsun? Abi benim şey sıkıntım var. Bu ağız şapırtma, şapırdatma gibi böyle salak salak şeylere gıcık kapıyorum. Hal öyle olunca dünkü yayında da o Truck Simulator Big Rigs miydi? Öyle bir şey olması lazım oyunun ismi. Onda adamın uykusu geldiği zaman iki saat ha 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 bir şeyler deyip yapıp duruyor. Abi ben bir sinirlenmişim. Benim bir sinirim bozdu. Öyle böyle değil yani. Bir sövüyorum, bir sövüyorum. Yani artık dün canımı çok sıkmıştı ya. İçer döver efendim. İçer döver gibiyiz. Önümüze gelene bam bam. Ses, oyunun sesi fazla açmadım. Sebebi ise yeter herhalde bu ses size ya. Benim sesim bastırmasın diye kısıklı şeyim de açıktı. Umarım bastırmaz ya.
Yat lan aşağı. Pusu atıyor ya. Köpek pusu atıyor. Bir. Bunu da ver. Tamam. He, Baba Farazi. Daha yedinci bölümde miyiz lan? Ben sanıyorum sekiz dokuzdayız şu an. Ver. Tamam. Hızlı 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 geçebilmek için şey yapacağız. Bu tarz silahları normalde kullanmayı sevmiyorum. Hatta yayında da çoğunlukla pompalı tüfekle oynadım. Ama yapacak bir şey yok. Seriyi fazla uzatmıyorum çünkü sekiz tane oyun var. Gerçi dur lan. Beğenmelere bağlı. Belki adam izleyecek. Böyle yavaş yavaş şey olarak izlemek istiyor belki. Şu an daha ilk bölüm olduğu için pompalı devam edelim. Yani sonuçta adam izleyecek de. Ne verdim bana? Ekmek. Ekmek Severler Derneği olarak da ekmekleri severiz. <laughs> Ne verdim? Ver. İyi, iyi. Ayvayı yedin oğlum. Oğlum nasıl bir hareket lan o? Düş artık. Ne var? Ne var dayı? He? Yat aşağı. Dur, er- arkada ekmek var, dur. Oyun bacaklarımız bile görünüyor ya. Çoğu firmanın yapamadığı şey. Şu bacak. Şaka değil bu arada. Ciddi söylüyorum. Dayın. Bakacaksın arkana. <laughs> Enayi gibi gittiler. Of ya. Şu ragdoll'ları var ya, beni çok bitiriyor ya. Oyunlarda. Amele sümüğü gibi <laughs> yapışıyor. Oyun bu kadar kolay mı derseniz? Yani teknik olarak evet. Dördüncü oyunun şeyi zor. Son bölümü zor da. Genel anlamda oyun böyle. Tabi oyundan zevk almak istiyorsanız, bakın ciddi söylüyorum. Bu oyundan zevk almak istiyorsanız şu an elimde kullandığım gibi bir pompalı tüfek vesaire kullanmanız gerekiyor. Yani böyle çok ciddi bir zevk almak istiyorsanız. Onun dışında hani şey kullanmanın bir anlamı yok. Mesela taramalı tüfekler vesaire çok hızlı bitirirsiniz oyunu. Ve zevk de alamazsınız yani kolay kolay.
Ver. Ekmek. Güzel. Başka yok. Devam. sekiz. Ne yapıyorsun lan? Cimbom bom. Can cini çin çon çin çon çon. Yaklaş. Şimdi anahtar bulmamız gerekiyor. Oyunun en şeyi işte. Can sıkan kısımlarından birisi olur kendisi. Şurada şunun gibi anahtarlar bulmanız gerekiyor bölümlerde. Bazı bölümlerde oluyor. Anahtar istiyor sizden. Onlara etrafa iyi bakın. Hatta lootlar için de etrafınıza iyi bakın. Ver. Ver ver ver. Ver lan. Şunları da ver. Şunu da ver. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Güzel. Başka eksik bir şey yok. Sömürdük. Sömüren, sömürengiller ailesi olarak sömürdük. Tamam. Merhabalar efendim, merhabalar. İki dakika bir durup çıkacağım ya. İki dakika ya. İki dakika. İki dakika dedik. Şerefsiz. İki dakika dedik. İki dakika. Hemen gelme oraya doğru. Nah çıktı. Ver anahtarı. Tamam hadi. Baba Farazi. Dayı oraya öyle zıplanır mı ya? Lan. Aa vurdu. Vurma. Vurma. Senin kalıbına tekme atıyor ya. Nimette oynanılır mı? Şeref yoksunu. Tekme atıyor ya. Isırılır, ısırılır. Sen bir ham ham eder, nam nam eder. Adam tekme atıyor ya. Oha. Falso verdi lan. Adam falso atarak geliyor. Geleceğin futbolcusuymuş. Son anda <laughs> zoom canavarla evrimleşmiş. Gördün zaten. Gördüm. Geri zekalı. Lan tekme atıyor. Abi ağzımın ortasına tekme atıyor ya. Nerede, nerede o? Ya gene ekmek vermedi. Başlarım böyle işe ha. Hırsız. Şöyle atınca şey oluyor mu? Yok. Buna güvenmeyin şuna. Dip çıkartma hiçbir işe yaramıyor. onuncu bölümdeyiz. Gö- bizi ısırdılar ya. İki bir şey var. Başka yok. Dayı.
beş I Q ile geliyor. Yapacak bir şey yok. Bunu değil. Bunu ver. Yat. Yat. Sen de yat. Mermi bitti. Bir, bir saniye kardeşim, bir saniye ya. Arkadaş. Mermi yok. Out of ammo. Tu senin kalıbına. Nerede lan o shotgun? Hah. Yat. Yat. Bu da hiç hoş değil ya. Oto desen oto değil. Dangırt diye düşüyor adam. Şurada var da. on dört. Yeter ya. Gerçi yetmez. İleride çok düşman keseceğiz de. Ver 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 ver. Ver. Var mı? Başka yok. Güzel. Hoppa. Oyun çökecek sandım. Merhaba canim. Tüh lan. Memur bey, officer. Officer down, officer down. Merhabalar. A, bacım bak. Git kocana git kocana. Benimle alakan yok. Kocana git. Merhabalar efendim. Hadi lan oradan. Git güleceğine böğründeki katanayı sök. Salak. Gerçi diyeceğin yaratık. Yaratık olsa da bir canavar herhalde. İki tane bir sökmeye çalışaydı. Ulan son anda kaçtın ha. Yoksa kafan geliyordu bir tane. Heh. Tamam. A, lan. Yani düşmedin mi cidden mi ya? Ver. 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 Başka bir şey yok. Hadi baba farazi. Mermi yok. Ya hayır ya. Hayır. Örümcek olmaz ya. Isırma. Örümcek sevmiyorum. Abi ya huylandırma huylandırmıyor da sevmiyorum abi örümcek. Bazı kişiler var bayağı huylandırıyor falan. Değişik. Şunu harcama da neyi ver bana şunu. Şşt, carcülü carcülü. Bir dur la. Yat. Ama ama aman aman. Tekme atma tekme atma. Nimetle oyun olmaz. Kaç defa diyeceğiz.
Dur şarjör at. Aha. Tek vurduk. Gariban zombi. Bu serinin en garibanı bu. Cid- ciddiyim bu arada. Serinin en gariban zombisi o ayakta gelendi. Gariban zombi mi olur? Oluyor efendim. Yine bir, can, bir K canımız var. Güzel. Dayı duydum ki şey varmış. Bedava yemek varmış, geldim. Dur lan. Enayi. Güzel. Ve on, yirmi dakika olmuş ya. on ikinci bölümdeyiz. Buradan devam edeceğiz efendim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.